Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu anda İstanbul'dayım. Yağmurlu bir İstanbul gününden hepinize selamlar. Samandıra Otogarı'nda indim. Afyon'dan, Afyon Otogarı'ndan binip Samandıra Otogarı'nda indim. Anadolu tarafındayım. Şimdi uçağım var. Balkanlara gidiyoruz. Sırt çantamı taktım. Diyecektim yol bitiyor. Böyle yol mu biter arkadaş? Ben de kaldırım var diye gidiyorum. Her neyse geri dönüyoruz. Oradan otobüse bineceğiz. Şu ileride. Görmediğinizi biliyorum. Ama olsundur. Her neyse şu anda Kosova'ya uçuşum var saat onda. Saat altı şu anda. dört saatim var. Otobüste yaklaşık bir saat gösteriyor. Oradan da metroya bineceğim. <laughs> Yeni açılan M dört hattıyla Sabiha Gökçen'e gideceğiz. Bakalım yolda başımıza neler gelecek. Görüşürüz. Durum güncellemesi. Şimdi Sabiha Gökçen Havalimanı'na geldim. Bir otobüs bir de metroyla geldim buraya. Eşyalarımı zaten bir tane el bagajı hakkım var sadece sekiz kilo. Onun dışında hakkım yok. Check-in yapmadım. Şimdi bir şeyler yedim. Check-in yapacağım. Sonrasında da uçak. Priştine'ye geldik. Uçakta uyudum. Bayağı güzeldi, sıcaktı. Bakalım ya. İlk izlenim havalimanı boş. Taksiye mi binsem yoksa otobüs var mıdır? Ona göre şey yapacağız. Şimdi sınır kontrolünden geçtim. Birkaç soru sordular. İşte niye geldin, kaç gün kalacaksın falan. Havalimanında araba satıyorlar. Sanırım rezervasyona yüzde on indirim var. Aa, online rezervasyon yaparsan rent a car. Şurada duty free var. Bakalım. Birkaç tane arkadaş gördüm Türk. Onlarla konuştum. Bakalım onlar da şehir merkezine gidecekse belki onlarla paylaşabiliriz. Ama onlar nereye gitti? Ya kimse kalmamış ki. Ne kasatıyla. Versace. Yoksa. Aa, şu anda sınırdalar. Geçmeye çalışıyorlar. Bakalım inşallah geçerler. Sonra beraber gideriz. Umarım inşallah aynı hostelde falan kalıyoruzdur da. Bir de oradan patlamam. Bakalım dil döküyor. Hadi hayırlısı. Burası böyle ya küçük. Ama yani çok da büyük olmasına gerek olmayacak bir havalimanı. Niye büyük olsun ki zaten Priştine, Kosova kaç nüfuslu bir ülke.
Red Bull kaç para? Red Bull'u merak ediyorum. Red Bull standart bir şey çünkü. Tüm dünyada. iki buçuk euro. bir euroya da su satıyorlar. O kadar pahalı gelmedi bana. Bilmiyorum. Şuradaki elemanlar. Bakalım inşallah sıkıntı çıkmaz. Yok abi, bir sürü beş euro atmışlar. yüz euro atamıyor. elli euro atamıyor. Bura hayat. Şu an Priştine Havalimanı'ndayım. Saat geç. Saat on iki. Ee, şeye kadar buradayız biz. Otobüs olana kadar. Taksici bize yirmi beş euro fiyat çekti. Biz de dedik yirmi beş euro fazla. O yüzden vermedik. Şu an geceyi Priştine Havalimanı'nda geçireceğiz. Ortam böyle. Şu koltukların oradayız. İşte bir şeyler satılıyor. Havalimanında. Ayran var. Bira var. Millet işte sağa sola bayılıyor. Böyle. Burger King var. Çalışmıyor galiba. Öyle ya, işte bu geceyi burada geçireceğiz. Sonrasında bakalım artık nasip. Hayırlısı. Otobüste sanırım üç euro olması lazım. Buradan direkt şehir merkezine. Öyle göreceğiz bakalım nasıl olacak. Sanırım ilk paramı harcamak üzereyim burada. Su alacağım. Ama bilmiyorum. Almasam mı? Susuzluğa dayanır mıyım? <laughs> Bilmiyorum. Neyse görüşürüz. Ben yine yazarım. Haberdar ederim. Bu gece <clears throat> havalimanında geçirdik. Ee, şurada mescitte kaldık. Büyük ihtimalle şuradaki otobüslerle gideceğiz. Zoom yapamıyorum. Yattık. Hristiyanlık, Yahudilik mescidinde yattık. Şimdi otobüse binmeye gidiyoruz. Sabah saat sekiz. sekize beş dakika var. Umarım yetişiriz. Şimdi otobüsten indik. Karşıda katedral var. Rahibe Teresa Katedral olması lazım. Otobüs arızalıydı. Ne oluyor?
Ne oluyor abi buraya ya? Daha bir dakika bir. Kırmızı yanmıyor mu bunlar?
Şimdi yandı onlara.
Şimdi geçebiliriz. Sol tarafta sıkıntı çıktı. Her neyse, otobüs arızalıydı. Yaklaşık elli dakika sürdü buraya gelmemiz. Onun dışında çok fazla Türk var etrafta. Özellikle e, havalimanında falan bayağı Türk var. Şurada şöyle bir park var. Çok büyük bir şehir değil, o kadar gelişmiş bir şehir de değil ama kötü de bir şehir değil aynı zamanda. Mesela şu bitirdi yani, şu an şehrin tüm güzelliğini bitirdi. Öyle. Çok fazla Amerikan ve Alman ürünü var burada.
Tek başına bir insan
Şu anda buranın İstiklali gibi bir sokaktayız. Boydan boya uzanıyor. En yoğun caddelerinden birisi olması lazım ama biz sabah vaktinde geldiğimiz için çok kalabalık değil. Kar başladı. Hala börekçi arıyoruz. Şurada şöyle bir anma töreni var. Kosova bayrağıyla Arnavutluk bayrağını beraber görebilirsiniz. Çünkü Kosova'da çok fazla şekilde Arnavut nüfusu var. Bayağı Türkiye'ye benziyor. Şurada T E P Bankası var. Şu ileride L C Waikiki var.
şey
Yani çok fazla Türk markası görülebiliyor. Türkçe'ye çok benziyor. Önemli birisi sanırım. Ölüm yıl dönümü. Burada şöyle bir anma töreni var. Şurada şöyle bir çay, bir simit, bir de börek gibi bir şey aldık. bir yetmiş ödedik. Bakalım.
Nasıl bir yetmiş oluyor oğlum, ben bir seksen oluyorum.
bir seksen bir o zaman. <laughs> Şöyle bir yer. Şimdi ana caddenin olduğu taraflarda bir yere geldik. Şöyle şeyler var. Şuradan boylu boyunca uzanan bir sokak var. Ve çok bir şey yok aslında ama şurada T E P Bankası var. Şunun arka tarafında, şu gördüğünüz binanın arka tarafında stadyum tarzı bir şey var. Kosova'nın çoğu yerinde görülen e, ya Amerikan bayraklarını görebiliyorsunuz çoğu yerde. Çünkü hatta biz şu anda Bill Clinton meydanına gidiyoruz. Direkt Bill Clinton'ın heykelini yapmışlar. Evet, e, Priştine'de başka görülebilecek yerlerden birisi olan Newborn şeyine geldik. Şurada Newborn yazısı var. Yani yeniden doğuş demek.
Sırbistan'dan ayrıldığı için onu bir yeniden doğuş olarak simgeliyorlar. Beyler karşıya geçelim. Bakalım yoldakiler duracak mı? Durdu. İşte cesaret, işte feraset. Şurada tatlı ses döner var. Aşırı fazla Türk nüfusu var burada. Hatta kaldığımız e, hostelde çalışan abi de Türk. Onun yanındaki hostelin sahibi de Türk. Şurada birkaç tane dükkan var. Direkt Türk ismi, Taksim falan. Şurada direkt tatlı ses döner, yani direkt Türk. Şu ileride bir tane kilise var. Orayı çekmiştim zaten. Rahibe Teresa'nın kilisesi olarak geçiyor. Burada Tesla'ların özel olarak kullanıldığı taksi Tesla diye bir şey var. Şurada da var. Burada taksiler beyaz ama üstüne bir şeyler takıyorlar. Bu sayede taksi oluyor. Şurada da Tesla bir taksimiz var. Şimdi daha çok şaşıracağınız bir şey göstereceğim. Şurada Ziraat Bankası var. Sanki hiç Türkiye Türkiye'deymişsin gibi hissettiriyor gerçekten. Hiç böyle yabancı ülke değil. Şu ileride sağ üstteki binada şey var, İş Bankası var. Ya Türkiye'den şu an hiçbir farkı yok açıkçası. Neredeyse hiçbir farkı yok. Çok fazla insan zaten Türkçe biliyor. Ya okunuşları da benziyor Türkçe'ye. Starbucks'ın çakması Starlabs. Kahve dükkanı değilmiş. Ama ne dükkanı hala anlamadım. Burası kaldığım hostel. Bina şöyle bir şey, eski Sovyetler Birliği'nden kalma gibi. Şöyle giriyorsun. Nasıl oluyor? Şimdi Kosova hakkında ilginç bir şey göstereceğim. Kosova'da burada böyle Bill Clinton'ın heykeli var. Aynı zamanda Amerikan bayrağı var. Çoğu yerde olduğu gibi. Bu bir burası ne alırsan bir milyoncu, bir euroya satıyorlar burada satılan her şeyi. Akşam yemeği McDonald's'tan, pardon Burger King'den. Şimdi şöyle bir dört euroya bir menü aldık. İki tane hamburger bir de patates. Zaten direkt şehrin merkezinde bulunuyor burası. Yan tarafta Elsima var. Oraya gireceğiz şimdi.
Şimdi hostelden ayrılıyorum. Sabah saat sekiz buçuğa yaklaşıyor. Ee, şu hostelde kaldım. Hostel Priştine Center diye. Bayağı kaliteli bir hostel. Geceliği yedi euro. Muzlu meyve suyu var şöyle.